Taşıyınca kamerasının kapandığını fark etmemiş olabilir. Osman bir daha açacağım.
Evet.
Telefonda taşınma
Tamam.
Açtı açtı.
sesi yok ya.
Bakayım bir. Öncelikle soruma cevap ver. Ee, böyle kafanı salla Toksik Osman. Toksik Osman biz de duymuyor bence.
<laughs> Osman bizi duymuyor mu lan?
Osman.
Yayından dinliyor ya da.
Duyuyor musun?
Osman duyuyorsan okey yap.
Osman bayılmış olabilir mi? <laughs>
Ha, delay,
Tamam, biraz delay var.
Ha, duyuyor, duyuyor, duyuyor.
delay var, delay var, okey.
Okey, delay varmış. Yayından dinliyor. Toksik Osman, seni şimdi yayına veriyorum. Gerisi sende. Hadi bakalım. Taram! Toksik Osman. Hadi bakalım. Seni izliyoruz kardeşim.
Osman'ım da Osman'ım. Hadi bakalım.
Kral, cesaretli ghost. Bakalım karış bize şimdi konuşamıyorum, sesi bozuk. Karışımını göstererek yapıyorsun. Yanına yine bir tane poşet al. Durduk yere kusma şimdi. <laughs> Sesi kapalı.
Bunu ben de alayım ya.
Ama kova almış yanına, kova almış.
Daha iyi, daha iyi. Daha iyi, temizlemesi kolay.
Daha iyi, Tamam, süper. Hadi bakalım. Kendi girdi bu topa.
Osman şu an pişman mısın? Ben niye yazdım bunu?
Evet, yumurta
Oo, yumurtayı kırmış bile.
Yumurtayı kırmış bile.
Kırmış bile.
Pişman değilim diyor. Hala kararlı.
Pişman değil.
Oy.
Adam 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 adam.
Yumurta. Aha.
O mayonez. Aha, yumurta mı düştü?
<laughs>
Yumurta gitti.
Yeni bir yumurta gerekebilir. Tamam.
Hayır. Tamam.
Ketçap, mayonez.
Ketçap düşmüş.
Çok fazla sıkma, mideni de bozma. O ne lan?
O ne?
O kadar sirke mi
Çay.
Çay, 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 çay.
döküyor? O kalbime indi sirke
Çay.
Osman o kadar
sandım.
Sirke sandım.
o kadar çay dökme, tamam mı? Yani istediğin kadar dök. Çok da bokunu çıkarma. Merak bir bardak öylesine dedim ben.
Sulandırsın.
Pul biber.
Aynen, pul biber güzel.
Pul biber.
Acı seviyorsan. Aler Bunların hiçbir alerjin yok değil mi? Oğlum bu şu anlık duyuyor. <laughs> Dile yok. Tamam.
Şu an iyi, şu an iyi.
Az önce herhalde ilk girişten dolayıydı.
Ha okey, süpersin. Karıştırabilirsin.
Twitch.
Bu limon tayfaya şey, yemin içkisi. <laughs> Bundan çakan ghostluğu bırakıyor sonuna kadar.
Bırakıyormuş, kapatıp gidiyormuş değil mi Osman?
Ketçap.
<laughs> Kamerayı.
<laughs>
<laughs>
Yeter tamam, bokunu çıkarma. Şu, kusarsın bak. <laughs> Mayonez.
Osman harbi içecek mi onu ya?
Osman pişman gibi ya.
Abla niye içmesin?
<laughs> Bir tık pişman gibi Osman.
Tamam tamam.
Oh. Arınıyor arınıyor.
Afiyet olsun.
To- evet toksiklikten arınma günü bu. Detoks yapıyor şu an.
<laughs> Toksiklik detoksu değil mi?
Acı sever misin Osman?
Oo.
Oo.
<laughs> Bal bal. İyi iyi. Ne kadar istersen.
Onu kendi ayarına göre.
Zevkine göre.
Ha.
Kendi zevkine göre.
Osman acıyla problemin yoksa bence biraz fazla at.
Evet.
Tadını toparlıyor.
Önerim. Sana kalmış. Sen bilirsin.
E, almayayım sağ ol dedi.
Tamam sen bilirsin. Tamam bir tavsiyeydi.
Abi bakamayacağım.
Bir, e, e, güzel. Bu arada Osman, tek atınca her şey çok güzel oluyor ve içerken böyle sanki portakal suyu içiyormuşsun gibi düşün.
Oo.
Hayır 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 öyle düşünme. Sakın öyle düşünme. Sakın öyle düşünme ve neden bildiğimi sorma.
Çay biraz da sulandır onu, evet.
Ha.
Çay biraz sulandır. Şey ama evet, masada yere dökülmesin. Düzgün bir yerde yap. Acele etme. Çay çok enteresan.
Aroma katar belki. Daha iyi olur.
Bu ne lan?
Ha şey o ne?
Su su. Değil mi?
Çayı mı şey yapıyor, seyreltiyor ki?
Ne çay sıcak mı acaba?
Ha çayı sulandırmayacaksın lan.
Ha.
Çayla yumurtayı sulandıracaksın.
<laughs> Birazcık çay dök karışıma.
<laughs>
Tamam tamam sıkıntı yok tamam.
Aman dikkat et masaya.
Aman diyeyim.
<laughs>
Tamam yeter yeter yeter.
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 Aa.
Yeterli.
Yarısını ağzına sıçtın etrafı.
Oh. Oh.
<laughs>
Bu klavye mlavye gitti ha.
Ay şu an sorguladı.
Ay.
Yalnız oğlum o bardak
Aynen.
Oo.
o bardak Ikea
O biraz büyük.
Osman'ım.
bardaklarından ve büyük gibi oğlum. Çok bak o ha.
Ne yaparsın be Osman'ım? Ne yaparsın be?
Şifa şifa Osman şifa yapıştır.
Osman. Ay ne oldu?
Şak şak.
Yapamadan.
Ha.
Yapıştır yapıştır. İçebildiğin kadar.
Ay, biterse söylesenize.
Afiyet olsun. Afiyet olsun kardeşim.
Şu an sorguladığı yere geldi işte.
Sorguladı yine.
Şu an sorguladım.
<laughs>
Sorguladı. Ay derdini de anlatamıyor. Sesi kapalı.
Osman bir kokusunu al bakayım.
Ya da bir tadım yapabilirsin. Çok az.
Ay yapma.
Iı.
Dur.
Aa, lan. Lan öyle içilir mi?
Abi sana ne oluyor abi?
Eee? Lan bir lokma alınır mı?
Osman Osman bir anda zikmen lazım bak. Delikanlına sığmaz. Hop. Ulan adam be adam ya.
Oo! Helal lan.
Afiyet olsun.
Ba diye kusuyormuş.
Mis mis.
<laughs> Helal olsun.
Harbi delikanlı Osman.
Helal olsun.
Bal bal.
Güzeldi ya.
Vay vay vay.
Adam. Ulan Toksik Osman. Bundan sonra
Osman
Helal olsun.
toksiklik
İçti
beğendiysen bir
yapmayacağına.
mi?
milkshake daha yap ya.
İçti mi?
İşte.
İçti lan, beğendi bile.
İçti hepsini.
Ay.
Bir bardak daha.
Sahur yaptı adam.
<laughs> Bir bardak daha akar Osman.
O seni yarın oruçta tutar bak Osman.
Vallahi Osman helal.
Bu savurluk oldu.
Nasıl hissediyorsun? İyi değil mi aslında? Çok da kötü bir şey yok.
Kameraya doğru püskürtsene şimdi. <laughs>
<laughs> Bak o komik olabilirdi.
Kanka üstüne bir, üst, üstü, üstüne bir su iç istiyorsan.
Galiba iyi değil. Yo yo iyi değil.
Ya pişman değil
Ağzına sağlık.
O çay, getirdiğin çaydan da göm üstüne.
gibi.
Oh mis.
Oh mis gibi. İç iç çay da göm, çay da göm.
Sahur da yapıldı.
Bir de ekmek yedin mi üstüne tamam. Yarına işin hazır senin.
Bir kahvaltı yaptıralım sana burada.
Aynen aynen.
Ulan Toksik Osman bile harbiden Mert'i tokatladı ya. Helal olsun lan.
Helal olsun.
Artık sen uyumlu Osman'sın.
Arkadaşlar alkış.
Evet.
Herkes Elraenn mis atsın.
Bravo. Vallahi
Elraenn mis. Yapıştır.
Vallahi bravo.
ben buradan alkışlıyorum.
Toksik Osman.
Bravo.
Seni e, banlamıyorum. Galiba fırça yedi Osman. Hop şöyle alalım. <laughs>
Mert Osman bundan sonra.
Kardeşim teşekkür ederiz. Kırmadın, geldin, yalan da etmedin. Ee, bütün bugüne kadar toksiklemelerini affediyorum. Ghostlarını affediyorum.
Ya.
<laughs> Kalp kardeşimsin. Adamsın. Öpüyoruz seni.
Allah'a emanet, kendine iyi bak.
Allah'a emanet reis, görüşürüz.
Canım ya. Görüşürüz Osman.
Görüşürüz.
Adam ya.
Nasıl adamsın?
Vallahi hiç teklemeden yaptı. Hiç baramsın.
Aynen öyle.
Harbi helal olsun. Harbi helal olsun bak.
Biz bu formülü biraz daha zorlaştıralım baba. Bunu içine
Ama artık değiştirelim ya. Sürekli bunu yapıyoruz.
aseton maseton lazım buna.
O
Fulya
Fulya abla,
yuh.
abla sen hiç içtin mi Fulya abla bunu?
Fulya abla içmeden olmaz.
Ben içtim onu arkadaşlar. İlk içenlerdenim ben.
İçemedin ablacığım.
E tamam, Mert de içemedi.
İşte içtiğinizi bir görelim, sonra değiştiririz cezayı.
Beskokçum da içmedi.
Ama o bayağı denedi.
Hadi o biraz yuttu.